Herkese merhaba arkadaşlar. Canlıların sınıflandırılması konusuna devam ediyoruz. Bugünkü konumuz bitkiler ve mantarlar olacak. İlk olarak bitkilerle başlayalım. Bitkilerin genel özelliklerine baktığımız zaman ökaryot hücre yapısına sahip olduklarını görürüz. Yani çekirdekleri ve zarlı organelleri bulunur. Ancak burada şuna dikkat etmek lazım. Bütün zarlı organellere sahip değiller. Organeller konusunu hatırlayın. Lizozom hücre içi sindirimden sorumlu olan bir organeldi ve bitkilerde bulunmuyordu. Çünkü bitkiler hücre içi sindirim yapmazlar arkadaşlar. Dolayısıyla sorularda dikkat etmek lazım. Bitkiler tüm zarlı organellere sahiptir gibi bir öncül görürseniz bu yanlıştır. Dediğim gibi lizozom organeline bitkiler sahip değildir. Devam edelim. Çok hücreli canlılardır. Yani birden fazla hücre grubuna sahipler. Bu da dolayısıyla onların bir sisteme sahip olmaları anlamına geliyor. Beslenme şekillerine baktığımız zaman ototrof olduklarını görürüz. Ama bütün bitkiler ototroftur diyemeyiz arkadaşlar. Bazı bitkiler parazittir. Tam parazit ve yarı parazit olmak üzere parazit gruplarına ayrılabilir. Onlar da fotosentez yapabilme özelliğine kısmen sahipler. Ama bir bitki tam parazitse fotosentez yapamaz. Ancak yarı parazitse klorofili sayesinde, kloroplastı sayesinde fotosentez yapabilir. Ancak bütün bitkiler fotosentez yapar gibi bir öncül görürsek bu doğru bir ifade değil. Bakalım kloroplastlarında fotosentez yoluyla ışık enerjisi, karbondioksit ve suyu kullanarak organik bileşikleri üretiyorlar arkadaşlar ve bunun sonucunda da oksijen açığa çıkıyor. Fotosentez reaksiyonuna bakarsanız 6 tane karbondioksit 6 molekül su ile tepkimeye giriyor. Ama dikkat edin arkadaşlar, ışık ve klorofil varlığında zaten foto Latince'de ışık demek. Işık yoluyla sentez yapmak yani üretim yapmak anlamına gelir. Güneş enerjisini kullanarak besin üretimine fotosentez diyoruz. Burada organik besinden kastı arkadaşlar glikoz molekülüdür. Glikoz molekülünün kimyasal formülü biliyorsunuz C6H12O6'dır. Bakın yapısında karbon, hidrojen ve oksijen var. Dolayısıyla organik bir bileşik olduğunu söyleyebiliriz. Bakın aynı zamanda da oksijen molekülünün açığa çıktığını görüyoruz. Şunu biliyorsunuzdur günlük hayatınızda da bitkiler karbondioksit alıp oksijen verirler. Dolayısıyla ağaçlandırma, yeşillik alanlarının artması bizim solunum sistemimiz açısından oldukça önemli. Ağaçlar bizim ciğerlerimiz. Bu günlük hayatımızda çok sık duyduğumuz bir kavram. Devam edelim arkadaşlar. Yapraklarında fotosentezle ürettikleri glikozları kök, gövde, tohum gibi yapılarında arkadaşlar nişasta şeklinde depolarlar. Biliyorsunuz nişasta arkadaşlar bir polisakkarittir. Nasıl bir polisakkarit? Depo polisakkarittir. Bunu da hatırlamış olalım. Mesela patateste nişasta depo edildiğini ya da pirinçte nişasta olduğunu biliyorsunuz. Bakın patates de bir bitki, pirinç de bir bitki olarak adlandırılabilir. Bitkilerin depoladığı organik besinler arkadaşlar besin zinciriyle diğer canlılara aktarılır. Besin zinciri şu demek, Üretici, birincil tüketici, ikincil tüketici ve üçüncül tüketici gibi bazı trofik düzeyler var. Burada üreticiler mesela bitkiler, bir bitki olduğunu hayal edelim. Diyelim ki bir marul. O marul fotosentez yaparak glikoz üretiyor ve bu glikozu hücrelerinde depoluyor. Biz de o marulu yediğimiz zaman bakın besin zinciri yoluyla o enerjiyi almış oluyoruz. Aklınızda böyle bulunsun. Hücreleri arkadaşlar selüloz içeren bir hücre duvarına sahip. Biliyorsunuz selüloz, hatırlarsanız eğer, yapı polisakkaritiydi. Yani bir polisakkaritten, bir karbonhidrattan bahsediyoruz. Bu selüloz çeper arkadaşlar bitki hücrelerinin su alarak turgor durumunda kalmasında etkili. Turgor sayesinde de arkadaşlar bitkiye diklik ve desteklik sağlanmış olur. Evet, bunu da bilelim kısmına gelelim. Daha önce vurgulamıştım birkaç dakika önce. Canavar otu, küsküt otu gibi tam parazit bitkilerde kloroplast bulunmadığı için bu bitkiler fotosentez yapamaz. Dolayısıyla tekrar vurguluyorum. Bütün bitkiler fotosentez yapar şeklinde bir öncül görürseniz bu doğru bir ifade değil. Çünkü bütün bitkiler fotosentez yapamazlar. Devam edelim. Etkinliğimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Bitkilerle ilgili aşağıdaki cümlelerin doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazın demiş. Çok hücreli canlılardır. Az önce söyledik, doğru. Hücre çeperlerinde kitin bulunur demiş. Yanlış bir ifade. Çünkü hücre çeperlerinde arkadaşlar kitin değil selüloz bulunur. Bunu da unutmayalım. Depo karbonhidrat olarak glikojen üretirler. Bu da yanlış bir ifade. Çünkü depo karbonhidrat olarak glikojen değil nişasta üretirler arkadaşlar. Depoladıkları besinler besin zinciri yoluyla otçul hayvanlara geçer. Doğru bir ifade. Bizler hem etçil hem de otçul hayvan olarak kabul ediliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla otçul kısmında da bizi değerlendirebilirsiniz. Hücrelerinde çekirdek ve zarlı organeller bulunur. Doğru, çünkü ökaryot bir canlıdan bahsediyoruz. Fotosentez yaparak atmosfere oksijen gazı verirler. Bu da doğru bir ifade. Tam parazit olan türlerinde kloroplast bulunmaz. Doğru, çünkü tam parazit olan bitkiler fotosentez yapamazlar. İhtiyaç duydukları organik besinleri arkadaşlar üzerinde yaşadıkları bir canlıdan ya da topraktan alabilirler. Beslenme şekli kemoototroftur. Hayır, beslenme şekli fotoototroftur. Çünkü fotosentez yaparak besin üretirler. Devam ediyoruz. Bitkilere baktığımız zaman arkadaşlar şu şekil üzerinden açıklamaya çalışayım. Bakın toprak altı kısım ve toprak üstü kısım olmak üzere iki tane kısmının olduğunu görürsünüz. Toprak üstü kısımları arkadaşlar sürgün sistemi, toprak altındaki kalan kısma ise kök sistemi adını veriyoruz. Dolayısıyla sürgün sisteminde yer alan yapılar kök sisteminde yer almaz. Kök sisteminde bulunan yapılarsa gördüğünüz gibi sürgün sisteminde yer almıyor. Sürgüne baktığımız zaman arkadaşlar tomurcuk, meyve, çiçek, gövde ve yaprağın olduğunu görürüz.
Kök kısmına baktığınız zaman sadece kökün olduğunu görüyorsunuz. Buradan da çıkarımda bulunabilirsiniz. Şimdi gelişmiş bir bitkinin temel kısımlarını ve görevlerini inceleyelim. Çiçek arkadaşlar bitkinin eşeyli üreme organıdır. Çünkü bitkiler eşeyli ve eşeysiz yolla üreyebilirler arkadaşlar. Eğer eşeyli üreme gerçekleşecekse bu çiçek tarafından sağlanır. Çiçekler de tam çiçek ve eksik çiçek olmak üzere ikiye ayrılacak. Tam bir çiçeğe baktığınız zaman arkadaşlar çanak, taç yaprak, dişi ve erkek organdan oluştuğunu görürsünüz. Ama bir çiçek eksikse arkadaşlar ya dişi organa sahiptir ya da erkek organa sahiptir. Eğer dişi ve erkek organ beraber bulunuyorsa buna tam çiçek, dişi ya da erkek organdan sadece biri bulunuyorsa buna da eksik çiçek diyoruz. Dişi organda arkadaşlar yumurta, erkek organdaysa polen üretimi gerçekleşiyor. Tohuma bakalım. Dişi organda döllenmeden sonra oluşan bir yapıdan bahsediyoruz. Bitkinin arkadaşlar yayılmasını sağlayacak ve içerisinde de embriyo dediğimiz bir yapı var. Embriyo arkadaşlar bitki için oldukça önemli bir yapı. Çünkü yayılımı sırasında tohumla beraber eşeyli üremeyi de gerçekleştirebilir. Meyveye bakıyoruz arkadaşlar. Tohumu saran bir yapı. Mesela şöyle düşünün. Bir elmayı hayal edin. Elmanın içerisinde tohumu var. O çekirdek dediğimiz kısmın onun aslında tohumu. Bakın o çekirdek kısmın etrafı etli bir meyveyle sarılı. İşte meyve tohumu sarar, bu yüzden diyoruz. Bunun amacı ne arkadaşlar? Neden meyve tohumu sarıyor? Tohumun korunmasını ve yayılmasını sağlayacak arkadaşlar. Bu açıdan önemli. Yaprak, hücrelerinde kloroplast organeli bulunan yeşil yapraklar ışık enerjisini kullanarak organik besin sentezler yani fotosentez yaptıklarını söyleyebiliriz. Gövdeye bakalım. Bitkinin üst organlarıyla kökleri arasındaki madde taşınmasından sorumlu arkadaşlar. Kökle yapraklar arasında iletişim sağlayacak. Aynı zamanda gövde sayesinde bitki dik duracak arkadaşlar. Kök bitkiyi toprağa bağlayacak. Aynı zamanda bitkinin topraktan su ve mineral maddeleri almasını da sağlayacak. Evet, örneğimizle devam edelim. Su ve minerallerin topraktan alınmasını sağlama arkadaşlar. Bakın toprakla bağlantılı bir kısım olmalı. Dolayısıyla burası kök kısmını ifade edecek. Burada B, C ve D şıklarını eleyebilirsiniz. Yumurta ve polen gibi üreme hücrelerini üretme. Aslında burada eşeyli üremeden bahsediyor arkadaşlar. Eşeyli üreme bitkide çiçekle sağlanır. Dolayısıyla 2'nin çiçek olması gerekiyor. Kökler ve yapraklar arasında madde iletimini sağlama. Şöyle hiçbir şey hayal edemiyorsanız bir çiçek çizin arkadaşlar. Şöyle bir bitki çizin. Bitkinin bir kökü var. Diyor ki bize kökleriyle yaprakları arasında iletişim kuruyor. Kökle yaprakları arasında iletişim kurabilmesi için arada kim var arkadaşlar? Gövde var. Dolayısıyla 3'ün gövde olması gerekir. Işık enerjisini kullanarak besin ve oksijen üretme. Bu da yapraklarda gerçekleşen bir durum. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur.
Evet, bitkilerdeki bazı adaptasyonlara bakalım arkadaşlar. Bitkilerde su kaybını azaltan mumsu tabakaya kütikula tabakası diyoruz. Kurak ortamda yaşayan bir bitkiden bahsediyorsanız kütikula tabakası daha kalın, nemli ortamdakinde ise daha ince. Şöyle düşünün arkadaşlar, bir kaktüsün yaşam alanıyla bir nergisin yaşam alanı aynı değil. Biliyorsunuz nergis suda yaşar, kaktüs bir çöl bitkisidir. Dolayısıyla burada kaktüsün su kaybını engellemesi için kütikula tabakasının daha kalın olması gerekiyor. Nilüfer'in de daha fazla suyu dışarı göndermesi için kütikula tabakasının ince olması gerekiyor. Çünkü nilüfer suda, kaktüs bitkimiz ise çöl ekosisteminde yaşıyor. Dolayısıyla buna da dikkat etmek lazım. Bitkilerde yaprak şekilleri farklı. Eğer nemli bir bölge bitkisinden bahsediyorsak yaprak yüzeyleri geniş. Dolayısıyla daha fazla fotosentez yaparak daha fazla su atımı gerçekleştirebilecek. Kurak bölge bitkilerinde ise yaprak genişliğinin daha dar olduğunu görüyoruz. Çünkü su kaybını engellemeye çalışıyoruz. Aynı zamanda arkadaşlar çölde yaşayan kaktüs gibi bitkilerin yaprakları bakın körelmiştir ve dikensi bir yapıya dönüşmüştür. Bu da su kaybını azaltmak için bir adaptasyondur. Ayrıca kaktüste gövde su kaybını önlemek amacıyla silindir veya küre şeklini almıştır. Bitkilerde arkadaşlar gaz alışverişi ve terlemeyi düzenleyen bir yapı var. Biz buna stoma adını veriyoruz. Stomalar sayesinde nemli bölge bitkileri arkadaşlar çok fazla stomaya sahip oldukları için kurak bölge bitkileri de daha az stomaya sahip olduğu için böyle bir dengelenme sağlanmış. Yine amacımız su kaybını engellemek. Topraktan su ve mineral alınmasını sağlayan yapı kök. Kurak bölge bitkilerinde kökler arkadaşlar daha derinlere inmiştir. Çünkü su daha alt kısımda yer aldığı için kazık bir kök sisteminden bahsediyoruz. Aynı zamanda da nemli bölge bitkilerinde ise kök saçak köktür. Yüzeye yakın yerlerde yayılıyor. Çünkü su sıkıntısı yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde bilmekte fayda var. Evet, kurak bölge bitkilerinin köklerine baktığımız zaman arkadaşlar emici tüylerinin olduğunu görürüz. Bu emici tüyler sayesinde ne oluyor? Daha fazla su molekülüne erişmiş oluyorlar. Bu amaçla da su ihtiyaçlarını karşılamış oluyorlar. Bu adaptasyon oldukça önemli. Dikkat ederseniz hep suya vurgu yaptık. Bunu da göz ardı etmeyelim. Yapraklarda bulunan tüyler arkadaşlar terleme ile su kaybedilen su miktarını azaltacak. Terleme biliyorsunuz bir boşaltım şekli. Canlıların ortak özelliklerinden birisi arkadaşlar. Nemli bölge bitkilerinde yaprak yüzeylerinde tüy bulunmuyor. Kurak bölge bitkilerinde ise yaprak yüzeyinde çok miktarda tüy var. Dediğimiz gibi bu su kaybını önlemek için bir adaptasyon. Bakın bazı bitki örneklerini görüyorsunuz. Lale, buğday, palmiye, bezelye, ceviz ağacı, elma ağacı gibi türlerin olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Bitkilerin biyolojik ve ekonomik önemine bakalım. Günlük tükettiğimiz besinlerin birçoğu bitkisel. Mesela sıvı yağ, un, meyve gibi bitkisel gıdalar bizlerin besin ihtiyacını karşılıyor arkadaşlar. Solunum için, yani enerji üretmek için atmosferden aldığımız oksijenin kaynağı da aslında bitkiler ve bitkiler sayesinde güneş enerjisini kullanarak kimyasal bağ enerjisi de üretilmiş oluyor. Bitkiler fotosentez sonucu ürettikleri organik besinleri ve oksijeni tüketiciler tarafından kullanılmasını sağlıyorlar. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Evet, bakalım. Bazı bitki örneklerini görüyorsunuz. Adaçayı, ıhlamur, nane gibi bitkilerin çiçek ve yapraklarını bitki çayı olarak tüketiyoruz. Kırmızı çiçekli yüksek otu, eğrelti otu gibi tıbbi bitkileri arkadaşlar ilaç yapımında kullanıyoruz. Bitkiler erozyonun önlenmesi için önemli çünkü toprağa kökleriyle sıkıca bağlandıkları için toprak kaymasını engelliyorlar. Bazı bitkileri kağıt sanayisinde kullanıyoruz. Aynı zamanda da en önemli selüloz kaynağı iğne yapraklı ağaçlardır. Pamuk, keten gibi bitkiler tekstil sanayisinde kullanılan lifli bitkiler. Bazı bitkileri kozmetik, boya, ahşap üretiminde kullanıyoruz. Mesela aloe vera kozmetik ürünlerinde kullanılan çok yaygın bir bitki türü. Bitkilerin arkadaşlar üretilmesi sırasında verimi arttırmak amacıyla gübre ve kimyasal ilaç kullanımı kontrollü yapılmalı. Çünkü bu bize zarar veren bir durum olabilir. Bu kimyasallar besin zinciri yoluyla insanlara ve hayvanlara geçerek ciddi hastalıklara sebep olabiliyor. Örnek verelim. İnsanlarda böbrek, karaciğer, kemik, akciğer gibi organlarda hastalık ve kanser oluşumu gözlenebilir. Arkadaşlar bitkileri gruplandırıyoruz. Bitkiler tohumsuzlar ve tohumlular olmak üzere ayrılıyor. Tohumsuzlar, damarsız tohumsuzlar, mesela karayosunu, damarlı tohumsuzlar, eğrelti otu. Tohumlu bitkilere geçtiğimiz zaman arkadaşlar açık tohumlular bitkiler, açık tohumlu bitkiler örnek olarak çam. Bir de kapalı tohumlu bitkiler var. Bu kapalı tohumlu bitkiler de tek çenekli ve çift çenekli bitkiler olmak üzere ikiye ayrılacak. Devam edelim. Bir etkinliğimiz, bir gruplandırmamız var. Ona bakalım arkadaşlar. Damarsız tohumsuz bitkilerde kök, gövde, yaprak farklılaşması yok. Damarlı tohumsuz bitkilerde ve tohumlu bitkilerde var. Su ve mineral alımı damarsız tohumsuzlarda rizoidlerle sağlanır. Damarlı tohumlu bitkilerde ise, damarlı tohumsuz ve tohumlu bitkilerde ise köklerle sağlanır. Damarsız dememizin sebebi iletim demetinin olmamasıdır. Damarlı dememizin sebebi de iletim demetinin bulunmasıdır. Damarsız tohumsuz bitkilerde çiçek yok. Damarsız, damarlı tohumsuzlarda da çiçek yok. Bakın tohumsuzsa çiçek üretimi olmaz. Tohumlu bitkilerde çiçek üretimi var. Tohum zaten bakın tohumsuz dediği için herhangi bir tohum sisteminden bahsetmiyoruz. Tohumlu bitkilerde tohum var. Damarsız tohumsuz bitkilerde ve damarlı tohumsuzlarda meyve üretimi yoktur. Tohumlu bitkilerin bazılarında vardır. Bakın hepsi de meyve oluşumu gerçekleştirmiyor. Damarsız tohumsuzlar karayasunu, ciğer otu, damarlı tohumsuz eğrelti otu, at kuyruğu, kibrit otu, tohumlu bitkiler çam, mısır, fasulye, gül gibi bitkileri örnek olarak verebiliriz.
Şimdi tek çenekli bitkilere bakalım arkadaşlar. Tohumdaki embriyoları tek çenek yaprağı taşıyor. Çoğunlukla tek yıllık otsu bitkilerdir. Çiçeklerindeki taç yaprak sayısı 3'ün katıdır. Yani 3, 4, 3, 6, 8, 10, 9 gibi sayılara sahip. 3, 6, 9 gibi. Gövdelerine enine kalınlaşmayı sağlayan büyüme dokusu yani kambiyum yoktur. Kambiyum yaş halkası demek arkadaşlar. Ağaçları kestiğiniz zaman böyle çember çember halkalar olduğunu görürsünüz. Onlar otsu bitkilerde yoktur. Genellikle yaprakları ince, uzun, sapsız ve yaprak damarları birbirine paralel. İletim demetleri gövdede arkadaşlar dağınık olarak dizilmiştir. Kökleri genellikle saçak köktür. Örnek olarak ot, lale, orkide gibi bitkileri verebiliriz. Çift çenekli bitkiler tohumdaki embriyoları çift çenek yaprağıyla taşıyor. Çok yıllık odunsu ve tek yıllık otsu bitkiler olabilir. Taç yapraklarının sayısı 4'ün veya 5'in katıdır. Gövdelerinde arkadaşlar enine kalınlaşmayı sağlayan kambiyum vardır. Yaprakları tam veya parçalı, geniş, saplı ve yaprak damarları ağsıdır. Bakın tek çeneklilerin yaprak damarları paralelken çift çeneklilerin yaprak damarları ağsıdır. İletim demetleri arkadaşlar düzenli dizilmiştir ve aralarında kambiyum halkası vardır. Köklerine baktığımız zaman kazık kök olduklarını görebiliriz. Evet arkadaşlar, mantarlarla devam ediyoruz. Mantarların genel özelliklerine baktığımız zaman bir hücreli veya çok hücreli türlerinin bulunduğunu söyleyebiliriz. Hücre çeperleri var, yani hücre duvarından bahsedebiliriz. Hücre duvarının yapısına baktığımız zaman kitinden oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Depo polisakkaritleri glikojendir. Hayvanlarda olduğu gibi glikojen depolayarak enerji üretimini sağlarlar. Yapısına baktığımız zaman kloroplast organeli bulundurmuyorlar. Dolayısıyla üretici değiller, tüketici olarak besleniyorlar. İhtiyaç duydukları bütün besinleri dış ortamdan hazır olarak alırlar. Bazıları parazit, bazıları saprofit, bazıları da mutualist beslenir. Mutualist demek arkadaşlar karşılıklı yarar ilişkisi demektir. Yani ikisi de mutlu şeklinde aklımızda kalabilir. Devam edelim. Saprofit mantarlar yani ayrıştırıcı mantarlar madde döngüsünde oldukça önemlidir. Topraktaki organik atıkları çürüterek inorganik bileşiklerin artmasını sağlayacaklar. Mantarlar arkadaşlar bu şekilde ne yapıyorlar? İhtiyaç duydukları besinleri elde ediyorlar. Toprağın verimli olmasını sağlıyorlar. Yeryüzünde artık maddelerin birikmesini önlemiş oluyorlar. Evet, parazit mantarlar üzerinde yaşadığı canlıya zarar verirler ve hayvanlarda ve bitkilerde çeşitli hastalıklara sebep olabilirler arkadaşlar. Mutualist mantarlar birlikte yaşadığı canlıya fayda sağlarken ondan da yararlanır. Yani karşılıklı bir fayda ilişkisi var. Mesela arkadaşlar mantarlar alglerle beraber liken birliği oluşturabilirler. Liken dediğimiz alg ve mantarların bir mutualist örneği.
Evet, bakın burada görüyorsunuz. Burada likenler var arkadaşlar. Çok da güzel gözüküyorlar. Evet, şimdi boşluklarımızı dolduralım. Mantarların bitkilere benzeyen özellikleri: hücre çeperi bulundurma, sporla çoğalma, toprağa bağlı yaşayabilme. Mantarların hayvanlara benzeyen özellikleri glikojen depolama ve heterotrof yani tüketici olarak beslenme diyoruz. Mantarların üremesine bakıyoruz arkadaşlar. Mantarlar genellikle eşeyli veya eşeysiz olarak çoğalıyorlar. Bunların birbirini takip etmesi söz konusu. Buna arkadaşlar metagenez diyoruz. Sorularda karşınıza gelebilir. Eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip ediyorsa bunun adı metagenez yani döl almaşıdır. Aklınızda bulunsun. Evet, gözle görülemeyecek kadar küçük hücreler olduklarını söyleyebiliriz ama bazı mantarları gözle görebilirsiniz. Burada sporların özelliklerinden bahsedeceğiz. Çünkü spor sayesinde bitkiler üremelerini gerçekleştirecekler. Gözle görülemeyecek kadar küçük hücrelerden bahsediyoruz arkadaşlar. Spor kesesinde üretiliyorlar. Rüzgar, böcek gibi çevresel faktörlerle sporların yayılması mümkündür. Olumsuz ortamlarda uzun süre yaşayabilirler. Uygun koşullar oluşturulduğunda tek başına yeni bir mantar oluşturabilirler arkadaşlar. Etrafındaki hücre duvarı açılarak çimleniyor. Hücre duvarının ne olduğunu biliyorsunuz artık. Kitin yapılı bir hücre duvarından bahsediyoruz. Çimlenen spor bulunduğu ortamdan besin emerek büyüyor. Biz buna emme işlemini arkadaşlar absorpsiyon diyoruz. Sorularda karşınıza gelebilir. Absorpsiyon ya da emme diyebiliriz. Büyümeyle oluşan uzun ipliksi yapıya hif diyoruz. Büyüme devam ettikçe çok sayıda hif oluşuyor. Bu hifler birbirine birleşerek miselyum dediğimiz tabakayı oluşturuyor. Miselyumlar sayesinde arkadaşlar mantar bulunduğu ortama tutunur. Aynı zamanda arkadaşlar miselyumlar sayesinde mantar bulunduğu ortama sadece tutunmuyor. Mantarın beslenmesi için de oldukça önemli bir yapıdan bahsediyoruz. Bazı mantarlar ikiye bölünme ve tomurcuklanma yoluyla ne yaparlar? Üremelerini gerçekleştirirler. Devam edelim. Mantarların gruplandırılmasına bakıyoruz. Şapkalı mantarlar. Şapkalı mantarlar çok hücrelidirler. Adı üzerinde bakın sanki bir şapka taşıyormuş gibi. Zehirli ve zehirsiz türleri vardır. Dolayısıyla mantar toplayan kişilerin iyi bir bilimsel bilgiye sahip olması lazım. Çünkü zehirlenmeler meydana gelebilir. Zehirsizleri besin olarak kullanılır. Mesela kültür mantarını çok tüketiyoruz. Zehirlileri tüketilirse ölüme sebep olabilir arkadaşlar. Bu şapkalı mantarlar ilaç yapımında kullanılıyor. Kültür ortamında yetiştirilebilirler. Protein, vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin gıdalardan bahsediyoruz. Maya mantarları arkadaşlar bir hücrelidirler. Konunun başında demiştik ki mantarların bazıları bir hücreli, bazıları çok hücreli. İşte maya mantarı bir hücreli bir mantara örnektir. Hifleri ve miselleri yoktur arkadaşlar. Maya mantarı aslında bildiğiniz bir şey. Günlük hayatımızda mesela hamur mayası kullanıyoruz değil mi? Hamur mayası Bizim için bir maya mantarıdır. Çünkü mayalanmada önemli. Şöyle aklınızda kalabilir. Baktığınız zaman hamur mayasına ya da maya mantarına baktığınız zaman bir kök sisteminin, hifinin, yani bir yere tutunmadığının görüntüsünü görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de aklınızda kalabilir. Şu üreme şekli bizim için önemli. Tomurcuklanmayla üreyebilirler. Mesela bir bardak ılık suyun içerisine, çay bardağı kadar ılık suyun içerisine 2 küp şeker koyup ya da 3 küp şeker koyup 2 kaşık, 2 çay kaşığı maya mantarı koyarsanız, bir süre beklerseniz orada bir kabarcıklanma gibi bir görüntü elde edersiniz. Bu aslında oradaki maya mantarının tomurcuklanmayla ürediğini bize gösterecek. Aynı zamanda bunlar ikiye bölünerek de eşeysiz olarak çoğalabilirler. Hem oksijenli hem de oksijensiz solunum yapma özelliğine de sahipler arkadaşlar. Bira mayası mantarı alkol yapımı, hamurun mayalanması ve kabartılmasında kullanılan bir mantardır arkadaşlar. Evet, küf mantarı ile devam edelim. Küf mantarı arkadaşlar bakın yine bir hücreli canlı grubuna örnek. Hif ve miselleri bulunuyor. Parazit ya da saprofit beslenirler. Mesela ekmeğin üzerinde küflenen bir ekmek olabilir, bir meyve olabilir. Ona bakarsanız böyle beyaz, ekmeğe göre ekmekte genelde yeşilimsi olur ama meyvelerde beyaz bir küf mantarının oluştuğunu görürsünüz. Onu incelediğiniz zaman ayrıntılı olarak bir hif ve misel yapısının olduğunu görebilirsiniz. Çürüyen meyvelerde, küflenmiş peynirde, bozulan yemeklerin üzerindeki mavi yeşil görünen tabakada küf mantarları bulunuyor. Zararları dışında yararları da var arkadaşlar. Çeşitli peynirlerin küflenerek olgunlaşmasında görev alıyor. Mesela Roquefort peyniri ve eski kaşar bu şekilde oluşturuluyor. Aynı zamanda ilaç yapımında da kullanılıyor. Penicillium expansum mantarının çeşitli gıdalar üzerinde oluşturduğu küflerden arkadaşlar ne üretiyoruz? Penisilin antibiyotiğini üretiyoruz. Penisilin de çeşitli hastalıkların tedavisinde kullanılacak. Devam edelim. Tablomuzu dolduralım. Maya mantarı arkadaşlar ökaryottur. Küf mantarı ökaryottur. Şapkalı mantar ökaryottur. Zaten ökaryot canlı grubundan bahsediyoruz. Maya mantarlarının ve küf mantarlarının bir hücreli, şapkalı mantarların çok hücreli olduğunu görmüştük. Maya mantarı da küf mantarı da şapkalı mantarda kloroplast bulundurmaz. Çünkü hiçbir mantar türü üretici değildir arkadaşlar. Tamamı heterotrof beslenir. Hif bulundurma maya mantarında yoktur. Küf mantarında ve şapkalı mantarda hiflerin olduğunu görürüz. Devam edelim. Mantarların biyolojik ve ekonomik önemi. Mantarlar insanlar tarafından besin kaynağı olarak kullanılıyor. Protein, vitamin ve mineral bakımından oldukça zengin olduklarını söyleyebiliriz. Kola üretiminde gerekli olan sitrik asidin üretilmesi için Aspergillus mantarı kullanılıyor. Mantarlar ekmek, peynir, alkol yapımında kullanılır. Bakteri hastalıklarının tedavisinde kullanılan antibiyotiklerin üretilmesinde yine buradaki mantarları kullanabiliriz.
Saprofit mantarlar yani ayrıştırıcı mantarlar doğadaki madde döngüsünde önemli bir yere sahip. Aynı zamanda toprağın humus bakımından zenginleşmesini sağlayacak. Parazit mantarlar insanlarda, hayvanlarda ve bitkilerde hastalık yapabilir. Parazit mantarlara baktığımız zaman arkadaşlar mesela ayak mantarı parazit bir mantardır. Deride kaşıntı, saç kıran, ağızda pamukçuk sebebi. Akciğerde Aspergillus cinsi mantarlar hastalıklara sebep olabilir. Ülkemizde 100 civarında zehirli şapkalı mantar türü bulunmaktadır. Bu mantarlar yenildikten yaklaşık 2 ila 6 saat sonra sersemlik, uykuya meyil, bulanık görme, yüz ve boyunda kızarma bir alerjen etkidir. Bulantı, kusma gibi zehirlenme belirtileri ortaya çıkabilir. Bu belirtiler görüldüğünde de hemen bir sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Evet arkadaşlar, bitkiler ve mantarlar konusunu beraber işledik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.